Ölümün yakışmadığı tek insan desen.
Optik Beşiktaş'ın ruhunu yansıtan bir insandı ya. Bir deplasmanda bir yerde Optik'i gördüğünüz zaman tamam biz buradayız, Beşiktaş burada diyordu insanlar.
Bir gün tatlı götürüyoruz. Rahmetli Optik dedi ki, Kamil dedi şey olmasın dedi, bu zehirli meyilli olmasın, Fenerli bir soralım dedi şeye, tatlıcıya.
Optik buydu işte.
Asi olma, aykırı olma ve ateşli olma halini tribünlerde yansıtmanın bir ruh haliydi.
Çarşı bir felsefe, bir kültür.
İnşallah diğer takım taraftarlarına da örnek olur, devam ederler çünkü bu iş bir kıstasa dönüşmemesi lazım.
Kanlarımızı Kızılay'a bağışlıyoruz, organlarımızı da Fener'e. Helal olsun.
yirmi beş yılın yıkılmayan bir pençe çarşısı. bin dokuz yüz üçte başlar ilk doğumun sancısı. Son nefeste yine var siyah beyaz.
Çarşının yirmi beşinci yıl kutlamaları çerçevesinde yirmi üç Nisan Bayramı dolayısıyla küçük kardeşlerimizi sevindirelim dedik. Bir sürü Beşiktaşlı taraftar kazandık. En büyük mutluluk bu. İnşallah vatana, millete, ülkeye hayırlı olur.
Böyle ben bir an bir şey oldu zannettim ona. Çünkü böyle dümdüz bakıyordu. Hiç gözlerini falan kırpmadan hani çocuğa bir şey mi oldu diye. Cemil ne oldu dedim falan. Bana e, abi dedi Feyyaz ne yapıyordur şimdi dedi.
Beşiktaş dediğimiz gibi on beş günde gelip bir doksan dakika için yapılacak bir Beşiktaşlılık değildir.
Karış karış deplasman, parası olmayan mı var? Yardım elimiz abimiz, taraftar veya değil. Hatta sokak köpeklerinin umut merciği. Gün doğdu onlar açsız, omuz omuzayız.
Allah Beşiktaş'a iyi kuvvet versin. Fakat Beşiktaş yenildiği zaman inan oğlum hasta oluyorum.
Ben bazen Beşiktaş yenildiği zaman bazen yine ruhum okşanıyor bile, bir çocuk gibi sarı, sarılmak istiyorum Beşiktaş'ı, kollamak istiyorum. Yenilgisinden bile bir hüzünlenerek zevk de alabiliyorum.
Yani sabahın altısında uyanmış ve Feyyaz'ı düşünüyor.
Herkesin Beşiktaşlılığı farklıdır yani.
Tepkiliyiz zamana, isyan etmişiz hayata. Endüstriyelleşen futbol titresin onunla. üç ve sekiz hece ve harf her akşam sabah. Taraftarlık ansiklopediye sığmaz sanat.
Kartal'la aslanı ayıralım kardeşlerim.